Veysel, bizim Ayşe'yle doktoru gördün mü lan?
Gördü. Evvelsi gece şu tepede kamp yapıyorlardı.
Öyle mi?
Hayırdır?
Bir şey yok, bir şey yok. Öyle haber alamadık da merak ettim ondan.
Sabahla vadiye doğru indiler. Bir daha da görmedim.
Hadi görüşürüz, sağ ol. Hadi.
Tamamdır amirim. Anlıyorum. Teşekkür ederim, saygılar.
Ne oldu, ne diyor?
Helikopter görevdeymiş. Akşama kadar anca döner diyorlar. Karanlıkta da havalanamıyor haliyle. Mecbur yarını bekleyeceğiz.
Tüh, görüyor musun ya?
Yarına kadar ne yaparlar? Ya başlarına bir şey geldiyse?
Sen merak etme Ümmü Halam, merak etme sen. Ayşe zeki kızdır, başın çaresine bakar.
Ne yapar bu çocuklar yahu?
Aman ne çok dert ettiniz. Belki de bulunmak istemiyorlar. Olamaz mı?
Heh, sık iyice. Sık sık.
Sıkacağım, sıkacağım.
Dur o kadar da değil, yavaş ya.
O kadar değilmiş. Senin gırtlağını sıkmadığıma dua et. Ne geldiyse başımıza senin yüzünden geldi zaten.
Aa, sanki benim suçum. Ben mi kayboldum?
Yok sevdalım çiçeği. Yok gel biz gidelim seninle kamp yapalım. Yok son günlerimizi beraber geçirelim. Aldın mı sevdalım çiçeğini?
Alamadım. Ama buralarda bir yerde. Hissediyorum.
Bak hala ne diyor ya? Doktor! Ben köy çocuğuyum, köy. İngiltere'ye gitmenin ne demek olduğunu sen biliyor musun?
He yani illa gideceksin İngiltere'ye öyle mi?
Ya gitmeyeyim de ne yapayım doktor? Seninle böyle sabahtan akşama kadar dağ bayır, çayır çimen dolaşalım mı? Ya sen benden ne istiyorsun? Hadi söyle. Sen de rahat et, ben de rahat edeyim ya.
Tabii söyleyeceğim. Söyleyeceğim ama sen önce biraz sakinleş. Sonra.
Of! Of!
Ha, var mı bir haber?
Odur odur.
Yani tercümesi biz de size sormaya geldik.
Zavallı yavrucağım ne yapıyordur? O öyle dağ tepede bayırda bilmez. Nasıl da korkuyordur yavrucak.
Halacığım, bu kızı sen yetiştirdin. Ayşe ormanı avucunun içi gibi bilir.
Ayşe'den söz etmiyorum ben. Badem şekerinden bahsediyorum. Ayşe başının çaresine bakar.
Müjdeler olsun, müjdeler olsun.
Heh, buldular mı?
Yok, helikopter aramaya çıkmış. Onun müjdesi bu.
Allah senin cezanı versin, değil mi?
Neyse, helikopter de bir şey, helikopter de bir şey.
Evet.
Ben şimdi anladım. Biz vadinin öbür ucuna kadar yürümüşüz. De nasıl geldik oralara kadar? Doktor. Doktor. Dönüş yolunu buldum. Hadi ayağına kuvvet hadi.
Sen git.
O ne demek öyle?
Benim ayağım çok ağrıyor. Seni yavaşlatırım.
Olmaz. Anca beraber kanca beraber hadi.
Yok yok git. Bir an önce söyle Master'ı kabul ettiğini. Hadi.
Ya geç kaldım zaten kalacağım kadar. Seni böyle bırakamam.
Birine rica edersin gelir beni buradan alır. Ne olacak? Benim yüzümden hayallerinden olma.
Doktor. Seni arkada bırakıp gitmem. Master için bırakıp gitmek zaten yeterince zor geliyor. Bir de böyleyken bırakamam. Hadi.
Sana bir şey diyeceğim Ayşe.
Ha. Sen bana bir şey diyeceksen kesin şu gölün içinden biri çıkıp gelir ha. O ses ne öyle?
Helikopter.
Hani nerede?
Orada. Hey!
Buradayız! Hey!
Hey!
Buradayız! Buradayız!
Hey!
Gelelim 6. adıma. Teslim olma. Bu adıma kadar gelen aşığın iki yolu vardır. Ya arkasını dönüp gidecek ya da aşkını kabul edecek. Ben bu adıma kadar gelip de geri döneni görmedim. Dönerse eşektir. Yediği haltlarla aşığını kaçırıyorsa o zaman eşeğin önde gidenidir.
Heh, oğlum şş, telefonun çalıyor la, açsana.
Ha dur dur çıkarıyorum. Evet. Buyurun amirim. Evet. Tamam amirim. Bulmuşlar. Helikopter görmüş ikisini de.
Oh, nasıl iyiler miymiş?
İyilermiş, iyilermiş. İkisi de ayaktaymış.
Vallahi ya, gördün mü bak. Aman ne iyi oldu. Oh! Ne oluyor lan?
Muhtar.
Muhtar emmi.
Hey.
Yarın akşam müsait misiniz?
Ne oldu ki?
Anamı babamı alıp size gelek diyorum. Hayırlı bir iş için.
E buyurun bari.
Bunlar ne doktor? Bunlar başından beri sendeydi öyle mi? Bile bile geç bıraktın beni.
Aklıma bir şey gelmedi. Gitmeni istemedim Ayşe.
Yahu senin aklına hep zaten saçma sapan şeyler geliyor doktor.
Özür dilerim.
Sen hiç kimse bir şey yapmasın istiyorsun. Herkes aynı kalsın. Kimse yerinden kıpırdamasın.
Ayşe.
Korkuyorsun sen bir şeyler değişecek diye. Ben gitmeyeyim, sen gitme. Hayatımızın sonuna kadar böyle dağ bayır dolaşalım istiyorsun. Ama öte yandan bir adım da atma.
Yani iyi bir sebep bulursam kalırsın diye düşündüm. Sevdalım çiçeği de o yüzdendi.
Bir sebep aradın. Sonunda da sevdalım çiçeğini buldun öyle mi? Aklına başka bir sebep gelmedi beni yanında tutmak için. Sen var ya sen.
Ayşe, lütfen.
Bana bundan sonra Ayşe deme. Sarı kız da deme. Bana bundan sonra sen hiçbir şey deme. Ben ilk sen sevinirsin sanmıştım. Master'ı kazanıp hayallerime kavuşunca mutlu olursun sanmıştım. Seni bırakıp gitmemek için benim bahanem hazırdı. Benim bahanem ne şuramdaydı. Senin benim peşimden gelecek, kal diyecek bir sebebin bile yokmuş. Kalbimi çok kırdın doktor. Gerçekten kalbimi çok kırdın. Al.